Canavar çağırayım o zaman.
Hayır çağırma. Allah Allah.
Niye?
Hello, little friend. I'm Zorto, the sound detective.
Nasıl?
I'm here to keep you safe. If things get too loud, I might need to give you a little warning.
Aa, kapı açıl.
But don't worry, I'm just looking out for you. So, let's keep it a bit quieter and can continue having fun. Fun, fun.
Aa.
Noise detected. Please be quiet in this area.
Bak yine bir kişi burada kalmış. Kim bu? Kim bu? Kim bu?
Ben değilim.
Zort değil.
Çiz şimdi kalacak burada bak.
Zorra. Hızlı olalım.
Kalsın bakayım.
Beyler gelin. Beyler hızlı.
Aha kaldı orada.
Seri beyler. Gelin.
Kanka şu yeşil şeylerin yanında çok ses yapmayacağız. Ben onu anladım.
Bu şeyin kodu kaçtı?
Bunu Sevilay biliyor.
Nereden baktı acaba?
Hayır skor girdi kanka.
Hayır.
Bunlar da değil. 49 601
Bunları göster. Sen nasıl bunun üstünden geçtin lan?
Nerede gördün?
yazıyor kanka.
Tamam.
Hayır.
Peki bundan sonra elektriği nereden bulacağız?
Kesin mermi.
Dur, dur bir dakika.
Nerede bunlar ya? Bir tane de bende var.
Hayır ya yanlış yazdım. 9.
Kanka bir dakika.
Evet.
O anahtarı al ama kilide basmayı, çünkü elektrik sistemi neresi bilmiyoruz.
Neredesiniz ya?
Okey.
Burası mı? Neresi olabilir?
Aa şeyler de sıfırlanmış.
Evet.
Bilmiyorum ki geliyor ha.
Git.
Git.
Böyle kovabilirim onu.
Olur. Şey altın şeyleri bulalım ya bir de.
Kanka şalter nerede ya?
Yok muydu?
Jeneratör buradaymış. Tamam kanka.
Neyi oradaymış?
Lülü. Kanka şurada gel. Bak burada jeneratör var.
Aa tamam.
Ama benzin bulacağız buna bir de.
Okey, benzin buluruz.
Ezgi abla.
Bak burada da var.
Ezgi abla.
Ha benzin var burada.
Efendim ablacığım.
Canavar kedi değil mi?
Evet, kedi gibi bir şey.
Hadi gidelim.
Boş.
Aç kilidi.
Alo.
Bu ne o zaman? Akıl sağlığın başındaysa.
Kanka gel.
Hı. Kanka şeyleri de alalım. Dursana bir.
Duvarların içinden geliyor sesler.
Şurada da vardı.
Alırız Bella. Ay.
Ne yapıyorsun?
Ne?
Neredesiniz oğlum, sizi arıyorum.
Hey.
Duvarların içinden geliyor sesler.
Buradan gitmişlerdir bu arada. Gel gel. Buldum.
Kanka şeyleri de alalım.
Gel gel gel.
Dursana bir. Gel gel.
Neredesiniz oğlum, sizi arıyorum.
Ama yine bir tane fazlayız bak.
Bütün NPC'leri toplamışsın. Bu NPC ya.
Şu.
Bu NPC.
Bu NPC aynen.
Kapıyı açtınız mı? Şifreli kapıyı. Heh, tamam.
Attention, an unexpected electrical problem occurred in our factory. Please don't panic. Personnel will activate the backup generator in a short time.
Buradan gitmişlerdir bu arada. Gel gel. Buldum. Kim?
Aa beni aldı. Jeneratörü açın. Jeneratörü açın.
Gel gel gel.
Son isteğim bu.
Gel gel.
Hoşçakalın. Jeneratörün yerini söyledim. Jeneratörü açın. Şerefsiz.
Attention, unexpected electrical problem has been solved. You can continue to have fun with your family.
Sen kimsin lan?
Şşt.
Ayşu.
Buradayım.
Noise detected. Please be quiet in this area.
Buradayım, buradayım. Ben hayattayım.
Bırak bırak. Amına koydum bırak.
Ha.
Hayattayım.
Bırak alırız.
Kanka ne yapıyorsun amına koyayım seni?
Noise detected. Please be quiet in this area.
Ölen var mı?
Var Mustafa galiba.
Nerede?
Galiba aynen.
Kanka gel bak burada şeyler var bir şeyler. Bak yerde bu şey var bunu al. Bak bir.
Karşıda ya, ben onu kaldırmaya çalıştım.
Geliyor.
Ya beni aldı ya. Bir de şişe attım onu ona rağmen aldı pezevenk.
Ne mi? Geçen burayı sokmuştu. Karşıda ya, ben onu kaldırmaya çalıştım.
Ha yaşıyor lan Mustafa.
Amına koyayım seni.
Amınako.
Kanka bu Ayşu değil ha.
Amınako, amınako.
Ha Ayşu burada.
Amınako.
Amına koyayım seni.
Ben böyle anlaşacağım artık.
Sevilay kart göster.
Amınako.
Ama sen onu söylediğin için o da söyleyecek. Sevilay yok kanka. <clears throat> Şey.
Nerede canlandırma var aslında bir tane bedeni bu.
İkinci katı bulmamız lazım da nereden bulacağımız hakkında hiçbir fikrim yok.
Evet evet. İşte aynen ikinci katı bulmamız lazım. Zorti'yi bulmamız lazım.
Kanka 10 saattir bize fokus.
Noise detected. Please be quiet in this area.
Gidelim mi? Gel.
Gidelim ya. Abi. Elimde bununla gezeceğim kanka.
Ne o?
Sen kimsin?
Aa, Ayşu?
Buradayım.
Neredesin?
Kanka Zmoti'nin oradayım.
Gel kart.
Sana akıl sağlığı lazım galiba. Ayşu'yu görmüyorum.
Osmanlı tamam.
O da var.
Buradayım gel.
Neredesin?
Bak zıplıyorum.
<clears throat>
Kendimi nasıl tarif edeceğimi bilmiyorum. Zıplıyorum.
Ne yapıyorsunuz burada?
Ha bak be ya.
Ölmemeyi yeğliyoruz.
Sen misin?
Aynen.
Al sana fener vereyim.
Ayşu Ayşu.
Amına ko. Geliyor geliyor, arkana bak.
Geliyor. Hızlı yıldız geliyor.
Bak bizim yanımıza getiriyor ya.
<laughs> Yıldız geliyor. Oha!
Aman Ayşe.
In order to protect you, please be quiet in this area.
Oy.
Ne?
Hoş geldin Furkan.
Bir yerde merdiven var. Gelsenize.
Bir dakika.
Takip edin beni, takip edin beni. Siz jeneratörü açtığınızda bulmuşsunuz zaten.
Kanka bunlar açmış.
Konuştuğum yerde merdiven var. Gelsenize.
Aa gel gel.
Kanka aynı şeyi söyleyip söyleyip duruyorlar.
Hmm.
Nerede? Oh be! Bu ne zor bir oyun. Bu ne zor bir oyun ya.
Abi bu arada bir dakika bir dakika, biz sabahtan beri bulmuşuz hani siz jeneratörü açtınız ya.
Hmm. Ama bir şey söyleyeceğim. Aynen bulmuşuz.
Sadece kapıyı açmamışsınız sadece.
Biz boşuna şey yaptık. Sevilay da olsun.
Heh.
Sevilay?
Yarabbi şükür.
Ha.
Lütfen şiddet peynir atmayın.
Zorti burada.
Kim o şanssız?
Zorti.
Çıkabiliyor musun?
Arkadan kilitli yazıyor.
Ama giremiyoruz.
Burayı zortuyla açacağız bu arada, şuradaki kapıyı.
Evet girilmiyor.
Buradaki kapıyı da anahtar istiyor da anahtar nerede?
Alta mı inmemiz gerekiyor tekrardan galiba?
Yok be.
Abi Slender var ya gene.
Bende de var.
Bir saniye, bir saniye, bir şey deneyeceğim. Tabelalarda şey yazıyordu. Peyniri şişe atmayın yazıyordu. Peyniri görüyor musunuz?
Ha peynir evet şurada.
Evet gözüküyor.
Nerede?
Versene bana ben atayım.
Peyniri al.
Attım.
Aha.
He
Abi ekibe bak.
Yine NPC spamlanmış.
Arkadaşı
çok şükür.
Hadi.
Abi şey ben bir
Tekirdağ'ın plakası.
31 verdi.
bana da <laughs> abi ayran alacağım ya. Kafa gitti benim.
Ha şey.
Ha? Güvenlik kodu 5959.
Evet. Benim memleketimin.
Benim memleket.
Girdim ama
959.
Enterlamamışsın lan.
ayran var mı? Bastım ayran ama. Kanka bana da ayran verir alır mısın be?
Al.
Gelin gelin.
Geldim.
Bakın ben şeyi geçtim. Ha.
Kim bu?
Kanka bu ne?
Abi sen manyaksın. Gerçekten manyaksın.
Evet.
Böcek fobisi olanlar gelmesin.
Kafayı yemiş.
Evet. Ha?
Zort olan.
Siktir git.
O kafana var ya.
Gelin hepimizin itmesi lazım galiba.
Abi ne oldu şimdi anladım.
Gelin hepimizin itmesi lazım.
Başım döndü lan, kafamı yardım.
<laughs> Sana atacaktım, sana atmıyorum işte.
Gelin itelim hep beraber.
Hadi tek.
Abi
Buraya nasıl girdiler?
Bir dakika dur dur kanka. Ya enayiler zıplama var ya zıplama.
Kanka bunlar enayi ya. Üstte şey var, eşekler.
Nereden? Ha şuradaymış.
Kanka şeylerin üstünde.
Gel gel itelim biz kanka.
Neden geldiniz değil mi?
Ha burada dördümüzün de itmesi lazım.
Gel gel.
Bekleyeceğiz.
Gel.
Hı. Heh.
<laughs>
Hadi.
Neyle tutuyoruz? Tuttun mu?
E basılı tutun.
Tamam.
Teşekkür ederim abi.
W basın. E basılı tutun, W basın.
Kanka niye tutmuyorsunuz?
Ben basıyorum E'ye, W'ye de mi basmamız gerekiyor?
Ben tutuyorum.
Kanka illa ki içeceğiz çünkü.
Abi sağdan sola tutabiliyormuşuz ki.
Yok. He.
Ee,
Hepimiz tutuyoruz. Şimdi ne olacak?
Ha testere lazım diyor. Buraya testere lazımmış. Bir tane de orospu evladı var burada.
Ben git şuradan.
lan nerede yazıyor testere diye?
Kanka bak tahtanın üstüne gel, testere yazıyor.
Ha.
Çok karanlık ama testere varsa bile bulamam ben bu karanlıkta.
Abi birisi yanımda löpür löpür bir şeyler içiyor.
<laughs> Ben ayran içtim.
Zorran.
Abim kafam artık ses kaldırmıyor. 30 tane ses. Gerçek kafamın içi gibi.
Baksana ayından bize bakıyor pezevenkler. Testereyi getir, testere yani.
Başladılar yine ya.
Kim?
Aa burada buldum. Gelin tamam devam.
Bakın hadi.
Nereye gidiyorsunuz?
Üste taşıyabiliyormuş.
Buraya doğru gidiyor. Buraya doğru yer şu an.
Düz neden gitmiyor? Düz gitsenize.
Şu an inşallah kullanmıyordur.
Oha.
Evet, kim?
Hayda arkanıza bakın.
Aa öldüm. Gittirin. Kaç kaç kaç.
Yardım edin.
Yardım et yardım.
Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni. Beni bırak.
Beni bırak.
Kendimi koruyorum ben.
Ay amına ko.
Öldü galiba. Aa! Bu ne?
Eh.
Doğdun mu?
Orada da Ayşu da şey yaptı.
Kimliğini al kimliğini.
Amına ko. Amına ko. Buradan mı gideceğiz?
Büyük ihtimal.
Zorti nerede?
Kanka oturttum kafasına ama mal oldum şu an.
Burada kanka.
Birinci aşağı ineceğiz herhalde.
Ananı.
Gelin aşağı katı, gelin aşağı kata.
Nasıl kaçtım be ondan? O nereye gitti?
Birinci kata gelin.
Ya kanka öldü beni.
Birinci kata gelin.
Ay.
Aşağı inin merdivenden aşağıya.
Ayşu GG bu arada.
Ben buradayım, yaşıyorum ben.
Bilmiyorum ki.
Şey, Lulu GG.
Bilmiyorum ki kanka. Şu burada burada.
Buradayım ben.
Tamam. Lulu yok.
Hoş geldin Asoyat.
Bir arkadaş daha var. Lulu da yok.
Teşekkür ederim.
Hayda. Gel ikimiz gidelim. Kaldıracağız artık.
Zorti nerede?
Noise detected. Please be quiet in this area.
Hey.
Çıkış kapısını açmak için Zorti'yi kullan.
Zorti'yi alalım kanka.
Alalım kanka. Sağdadır herhalde. Gel.
Gelin. Bu tarafa gelin.
Lan yok ki. Ben her şeyim gitti benim.
Gelin gelin.
Aldım sonra.
Ya.
Mind the camping, please be quiet while going on.
Kimsin sen?
Benim kanka. Kimliğim yok ama.
Diğer Zortiler nerede?
Üstüne düştü. Kimliğim yok kanka.
Gizlen. Bu malları bulmamız lazım çünkü çıkamayacağız hep beraber.
Evet gel gel.
Mallar! Amına kolar gelin.
Öldü mü acaba?
Herkes öldü mü ya?
Aa, burada bir tane var.
Özge ölmüş.
Senin kimliğini buldum. Gelin. Sevilay neredesin kanka? Al kimliğini.
Çıkıyorum ben.
<laughs>
Girdi buraya.
Öleceğiz oğlum.
Tamam. Yaptık lan. Yaptık lan! Yapamaz dediler ama yaptık.
Ha. Sevilay kanka. Hangisisin?
Yapamaz dediler ama yaptık.
Ver lan kartımı.
Al kanka.
Hatta biri bize orospu çocuğu dedi. Ama yaptık.
Hiç yüzü bile dedi.
Nerede?
Ama yaptık.
Abi tamir etmemiz lazım.
Aa, iki tane bulamadık ya.
Tekerlek bulmamız lazım.
Kartın başkası aldı.
Bir tane şeyi bulamadık. Altın şeyden. Ne istiyor lan bu?
Tekerlek mekerlek lazım arabaya. Nereden bulacağız?
Abi buldum. Bir tane.
Bilmiyorum ki. Aa, tekerlek buldum.
Arka tarafa, arka tarafa, arka tarafa.
Gel tak şuraya tak. Gel buraya bak benim zıpladığım yere.
Tamam.
Bak abi şuraya.
Kaçıyorum kaçın.
Tak.
Kaçıyorum.
Atla abi arabaya.
Koş. Ben sürüyorum. Binilmiyor. Nasıl biniyor?
Ya nasıl bineceğiz?
Ha kaçtık.
Var.
Hayır dur geçmeyin geçmeyin izleyelim.
Zeynep kanka aynen.
Araba çalışmıyor.
GTA mı? Araba ne sat?
Aa kim sürüyor arabayı?
Ha.
Ben sürüyorum. <laughs>
Çalıştırsan kardeşim hadi ya.
Buraya arkadan gelsin kovalasın, biraz heyecanlı olur. <laughs>
<laughs> Onu bekliyorlar şu an.
Harbiden. Ezgi ablam doğruyu söylüyor.
Gözüm.
Geldi harbiden ya.
Kokuyor bak.
Köfte.
Zort game.
Aa, çiğ köfte yazıyor.
Abi birinci bölümü anca bitirdik.
Aşırı iyiydi bu arada. <laughs>
Güzel oyun da bayağı uzunmuş.
İkinci bölüm sonunu oynasanıza.
Zor kanka. Aynen.
Abi bu arada oyun...
Çiğ köfte fabrikasından sıyrıl.
Aslında uzun değil de biz
Bir dakika, oyun gerçekten uzun değil bu arada.
Doğru yaptığınız için.
Kısa, biz kendi kendimize anlatacağız hep.
kısa aslında da biz yapamadık.
Biz bunu 20 dakikada falan bile bitiririz abi.
Hadi Zoro 2'ye.
Evet evet. Bilmiyorum kanka, o yüzden. Bir de şeyleri